Anneciğim, sen niye haber vermedin geleceğini ya? Yani en azından karşılardık, bir hazırlık falan yapardık.
Ne gerek var kızım, artık misafir değilim ki ben. Hem ben size bilerek söylemedim, sürpriz yapmak istedim.
Gerçekten sürpriz oldu. Hem gelişin hem de emekliliğinin müjdesi. Günlerde gördüm ya, daha hiçbir şey istemem.
Hiç bitmez sandığımız yıllar bitti işte. Alnımın akıyla vazifemi tamamladım. Yanınızdayım artık. Bir daha hiç ayrılmayacağız.
Çok şükür.
Allah hayırlı etsin emekliliğinizi anneciğim.
Sağ ol çocuğum, sağ ol. İnşallah.
Ben bakarım Asuman.
Ramazan, Asuman, Kamuran. Hoş geldin. Hoş geldin. Bu ne güzel sürpriz. Gel.
Hoş buldum Emir.
Ne diyeceğimi şaşırdım. Ya evde bavullarını görünce anladım aslında geldiğini. Buraya geldiğini de tahmin ettim ama bir haber vermedin.
Mesaide rahatsız etmek istemedim seni.
Olur mu ya? Yani hani bilseydik iznine göre bir plan falan yapardık.
Artık bana göre plan yapmanıza gerek yok. Çünkü izne gelmedim.
Annem temelli döndü baba. Bir daha gitmeyecek.
Temelli mi döndün?
<laughs>
Emekli oldum ben. Buradayım artık.
Kamuran. <laughs> Çok sevindim. Çok da şaşırdım. Yani hiç bahsetmedin Kamuran. Tekrar hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne oluyor ya burada? Ne bu kalabalık? Vay, dedem buradaymış. Orta Doğu'nun ve Balkanların en havalı dedesi.
<laughs> Canım benim. Bak asıl misafir burada, kim geldi?
Meteciğim, anneannen geldi oğlum. Hadi bir hoş geldin de.
Hoş geldiniz anneanne.
Hoş bulduk canım torunum benim. Hoş buldum. Maşallah benim torunuma nasıl da büyümüş böyle.
Büyüdü tabii, kocaman oldu. Mete, hadi oğlum sarılsana anneannene. Hadi.
Zorlama çocuğu Asma. Ha unutmadan ben bu arada Mete'nin hediyesini vereyim. Son görev yerimden ona küçük bir hatıra almıştım. Al bakalım.
Asıl.
Aferin sana.
Tabii uzun zamandır da görmedi ya. Biraz yabancılık çekiyor.
Alışacak, alışacak. Zamanla alışacak.